beş ay sonra ilk mağlup
Süper Toto birinci Lig'in otuz birinci haftasında Göztepe ile karşılaştıkları maçtan bir sıfırlık mağlubiyetle sahadan ayrılan Samsunspor'da teknik direktör Hüseyin Eroğlu maç sonu açıklamalarda bulundu.
takımız. Ama bu maçta istediklerimizi ortaya koyamadık. Bu görüntüden biraz uzaktık. Maçın gidişatı tabii ki iki takım arasında da sistemsel anlamda biraz daha pozisyon kısırlığı şeklinde geçti. Bizim yirmi sekiz günde oynadığımız yedi maç gerçekten zorlu bir süreç yaşadık. Bu da ister istemez bir mental anlamda da belki yorgunluk oluşturabilir, bilemiyoruz tabii ki. Bugün biraz o kimliğimizden uzaktık. Bizim tabii deplasmanda oynadığımız maç bizim için kaybettik. Belki maçın gidişatında ilk yarı çok pozisyon anlamda çok başarılı bir oyun ortaya koyamadık ama ikinci yarı belki skoru lehimize çevirebilirdik. Golden sonra da son bölümde atacağımız bir gol belki maçı berabere bitirebilirdi. Ki üç tane net pozisyon yakaladık. Üzgünüz. Bir puan üç puan değerindeydi belki. Avantajımız var. Hala devam ediyor avantajımız. Bizim isteğimiz futbolcularımızla beraber bir an önce şampiyonluğu şehre armağan etmek. Tabii ki ister istemez rakipler de bize karşı, onlar da ekstra hem atmosferde iyi motive olmuşlardı. Belki maçın genel anlamda değerlendirdiğimizde berabere bitecek görüntüdeydi. Kaybettik, üzgünüz. Ama başımız dik. Sonuçta çok büyük, önemli bir seri yakaladık. Yani futbolda bunlar yaşanıyor. Üzülüyoruz ama yirmi maçlık bir seri yakalamıştık. Gönül isterdi bunu devam ettirmek. Ama başaramadık. Ee, tabii Tuzla maçı var salı günü. Ee, bizim için taraftarlarımızı davet ediyorum yine maça. Zaten bilet anlamında da e, yoğun bir talep var. Kazandığımız takdirde zaten çok büyük bir mesafe kat etmiş olacağız. Ee, sezon başına verdiğimiz o sözü yerine getireceğiz. Ee, oyuncularımın maçtan sonraki son reaksiyonları bizim için umut vericiydi ama gol atamadık. Üzgünüz. Bizim için tabii ki üç gün sonra oynayacağımız finale en iyi şekilde hazırlanmamız gerekiyor.